Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bilim Kurulu ve kabine toplantısı sonrasında Doktor Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu tarafından yapılan açıklamalarda yetkilerin il ilçe hıfzıssıhha kurullarında olduğu, buraların alacağı kararlarla bazı yerlere evden hiç çıkmama yasaklarının getirilebileceği ifade edilirken, il ilçe hıfzıssıhha kurulları kararıyla bazı yerlerde evden hiç çıkmadan karantinaya, yasağa tabi olacak yerler tekrardan açıklanmış durumda. Gerekli ihtiyaçların ise görevliler tarafından karşılanacağı da ifade edildi. Aksaray, Semişli ve Gözlükuyu köylerinde on dört gün boyunca, Sivas, Sarıkışla ilçesine bağlı Samankaya köyünde on dört gün boyunca, Adıyaman'da altmış beş evde karantinaya girilerekten Adıyaman'da altmış beş evde hiç evden çıkmadan yasağa on dört gün boyunca uyulacağı ifade edildi. Markete falan bir yere de gidilemeyeceği, ihtiyaçlar halinde de görevliler tarafından sağlanacağı ifade edilmiş durumda. Kütahya, Emet ilçesi Düşecek köyü de aynı şekilde on dört gün boyunca. Ardahan, Göle ilçesi Dağçeşme köyünde on dört gün boyunca. Tokat, Turhal ilçesi Satroba köyünde on dört gün boyunca. Kars, Digor ilçesi Kocaköy'de on dört gün boyunca karantina işlemlerinin uygulanacağı il ilçe hıfzıssıhha kurulları tarafından açıklanaraktan buralarda evden hiç çıkmadan on dört gün boyunca yasağa tabi olacağı, gerekli ihtiyaçlarının ise yasakta tabi olanların gerekli ihtiyaçlarının ise görevliler tarafından karşılanacağı ifade edilmiş durumda. Markettir, ekmektir vesaire ihtiyaçlarının görevliler tarafından karşılanacağı, evden hiç kimsenin çıkarılmasına izin verilemeyeceği açıklanmış durumda İl İlçe Hıfzıssıhha Kurulları kararıyla. Yorumlar sizin. Sizce bu şekilde köylere getirilen yasaklarla evden hiç çıkmadan, markete dahi gitmeyecek şekilde alınan kararlarla ülkemizde yayılan mutasyonu engelleyebilir miyiz? Bu yasakların sizce de tam kapanmaya gireceğimiz yarınki perşembe günden itibaren her yere de uygulansa, evden hiç çıkılmasa koronavirüs ülkemizden daha çabuk gider mi? Yoksa şu anda alınan tedbirler sizce de yeterli mi? Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.